Cennet kızın öyküsü bu köyde yıllar öncesi başlamıştı. Resul kızı Cennet'le Haydaroğlu Affan, geleneklere, göreneklere göre şanlı bir düğünle gerdeğe girdiklerinin ertesi günü,
Seslen şu cenabete, tezine gelsin.
Emredersin babam. Cennet!
Hayrola Haydar?
Kızın cennet, yüz paralık çıktı. Başlık paramı geri isterim. Örflere, adetlere göre de kızına semeri vurursun gayri. Yürü kahpe! Allah kahretsin!
aslında Cennet kızın hiçbir suçu yoktu. Bekaretini kimseye vermemişti. Ama bunu anlatacak kimsesi, alnına çalınan karayı silip atacak gücü yoktu. Böylece horlanan ve yerin yedi kat dibine gömülen Cennet bu acıya dayanamadı, köyünü terk etti. Büyük şehre düşünce de erkeklerin zevki ve malı oldu. Kullanıldı, dövüldü, satıldı.
Yıllar sonra Zürafa Sokağı'nda Cennet, en çok marka kesen kadındı.
Aa! Baksanıza kızlar, dinleyin beni. Kanında AIDS virüsüne rastlanan yirmi beş yaşındaki Sıtkı Saran'ın Mersin'de genel eve gittiği saptanınca burada çalışan tüm kadınlar ELISA testinden geçirilmeye başlandı. Ya Sıtkı Saran'ın Mersin genel evine gittiği ve buradaki kadınlarla ilişki kurduğu saptanmasından sonra, gördünüz mü kızlar? Nerede kalmıştık? Saptanmasından sonra Sağlık Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü'nün de yardımıyla genel evdeki durumu soruşturmaya başladı. Mersin Devlet Hastanesi tecrit odasında bulunan Sıtkı Saran, vallahi beni ölümle tehdit ettiler dedi. ELISA testi uygulanması genel evde paniğe neden oldu.
Gene gel. Ha.
Hayat kadınlarıyla ilişki kuran gençler kuşkulu bir bekleyiş içine girdiler. Hmm.
Nedir bu başımıza gelen bela? Bugün Mersin'deyse yarın burada.
Kimse bizimle ilgilenmeyecek mi? Hiçbir derdimizi sormayacak mı? Kurbanlık koyun muyuk be?
Hepiniz bol kepçeden dağıtmaya mahkumsunuz yosmalar. Ne yapsınlar istiyorsunuz? Sokak başına hastane kurup müşterileri muayeneden mi geçirsinler yani?
Kart lübenya, alay mı ediyorsun bizimle?
Ha? Ne o? Korkudan hoşafın yağı mı kesildi güzelim?
Benimle dalaşma, ağzını yırtarım senin.
Neler dönüyor Beleman abla?
Bilmez misin Aliş'i?
İkide bir bana bak, bana bak deme.
Gazeteden palavra bir haber okudu.
Bırak diyorum. Ah!
Gurbeti de tepesi attı işte.
Bıraksana.
Elimde kalacaksın şimdi.
Aa, aa, aa!
Konuşuyordum ulan. Cennet, gelsene buraya.
Deli mi ne? Kızdırma beni yine.
Gene ne var kız?
Bak ne hale gelmiş Mersin'dekiler. Hastalık bir yandan, müşterilerin korkup gelmemeleri diğer yandan. Bu Lubunya da üstüme üstüme geliyor.
Aa, korkma tatlım. Her iş batar ama dünya durdukça erkek milletinin bu işi sürer.
Ee Aliş uzatma artık. Çaylar benden.
Tamam Leman ablacığım, emrin olur sultanım. Hı. Ay çekilin bakayım o kapıdan, çekilin çekilin. Tanju, kız Tanju, çayla bizi. Tavşan kanı olsun koçum. Çabuk ol ama. Ne bakıyorsunuz öyle trene bakar gibi?
Yukarı çık aslanım, yedi numara. Hemen geliyorum.
Açılın, açılın, açılın oradan hadi.
Takma kafanı böyle şeylere. Güzelim, kısmette ne varsa görmeye mahkum değil miyiz? Elimizden başka ne gelir ki?
Hadi haftayım yapın, haftayım. Takılıp durdunuz burada. Şu karıların hepsine gıcığım vallahi. Bir tek cenneti seviyorum içlerinden. Ama o da salağın teki. Varını yoğunu tayyara yediriyormuş. Herifin altına bir de taksi almış.
Bana bak. Üstüne vazife olmayan şeylere burnunu fazla sokuyorsun sen. Sonra şu gurbetle takışmayı kes. Ben burada hırgür istemem. Hem sana ne o gazetedeki haberden? Ne diye milletin ödünü kopartıyorsun ha?
Canım Leman ablacığım, hiç şaka yapmayacak mıyız yani güzelim? Sen üzme tatlı canını sultanım. Bak ben şimdi onların yüzünü nasıl güldüreceğim göreceksin. Hmm. Geldi Tanju.
Buyur abla.
Hadi bunlar tavşan kanı. Her güzele bir çay. Alın bakalım çaylarınızı. Güzeller güzeli, sultanlar sultanı gurbete en demlisinden. Sen benim kusuruma bakma tatlım. Öğleyin yoğurtlu kebaplar benden. Barıştık mı ha?
Nasılsın güzelim?
Söylesene.
Hoş geldin. Hmm, sen odaya çık, hemen geliyorum.
Tamam.
Kafanı sallama ikide bir, ağzınla söyle, barıştık mı?
Barıştık, barıştık ama bir daha kafamı bozarsan...
Biliyorum, parçalarsın.
Hı hı.
Hmm, ah.
Hı.